Tamam. Şu, bu. Ha. Açık açık.
Açık mı?
Yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya. Ağzından çıkan her şey çok kötü ya.
Bence kapalı mı?
Yanıp söndüğüne göre açık.
Boş. Bomboş laflar. Hiçbir işe yaramayan cümleler silsilesi. Ne güzel osur osur ipediz.
Oo, zeki olmuşsun. Şimdi. Ne yiyorsun?
Bir türlü ağzını alamadım ha.
Amına ağzını alamadım. <laughs> Ne diyor bir de
Bana YouTuber derler mi amına?
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker.
Sana niye derler?
Derler. Şimdi o değil de şu versene. Şu manzara 10 numara değil mi ya?
Ananı avradını.
Recep gel. Sesime gel Recep. Gel. Gel evladım. Bismillahirrahmanirrahim dede. Sen seçildin Recep. Aa, neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Bak şimdi buradan kaç tane çekerim sence?
Ne çekersin?
Senin
Video açık mı?
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Açık. Şimdi
Diğer herkesin içinde çekecekmiş. 4000 liraya.
Ya sen ne malsın ya?
Senin ben kafanı.
Barfix yanlış ama.
Dur lan.
Oğlum ne yapıyorsun amına? Tamam. 3, 4, 5, 5, 6.
4 lan 5. Senin ben kafanı Ya 10 tane oldu. Bir de gelmiş bize şey yapıyor.
Şöyle daha kolay ama sen biliyorsun işi amına.
Ne?
Böyle daha zor, böyle daha kolay.
Amına koyayım, zorluğu kolaylığı yok. Hepsinin farklı bir bölgesi var. Bir. Takacağım versene. Bu gay arkadaşlar. Gay.
Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur.
3 tane çekti. Hatta 2,5.
Gülesim geldi.
Siktir lan göt.
Ya siktir git dedim amına koyarım seni.
Gay mi? Bir barfix çekemiyor. Tam bir vurdur kendini. Al gaza geldi.
<laughs> Ben şey demeyeceğim. <laughs> Neyse gel gel gerçek barfix direğinde deneyeyim.
Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var. Ne tarafa dönersen dön, papan arkandadır.
Biu, biu.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Ah, oh. Öldüm. O değil de güzel ya.
Siz ne kadar spor yapıyorsunuz?
Ben hiç yapmıyorum.
Valla.
Ben bir ara yapıyordum da bayağı oldu bırakalı.
Ara sıra buraya gelip geliyor.
<laughs> Çok nadir.
Calisthenics tarzında.
Sen bayağıdır yapıyor gibisin.
Yok be. Bize 2 ay, 2 ay, 3 ay oldu başlayalı.
<laughs> 2-3 ay.
Siz neyi kaydediyorsunuz kral?
Ha öylesine ya, eğlence.
Valla. <laughs> Yeni gördüm, söylemesin görmeyecektim diye.
Yarın bir gün TikTok'a düşmeyelim ama.
<laughs> Yok yok. Ha.
Ne güzelmiş bu arada.
Vallahi sarıyor ya, Instagram'dan almıştım.
Valla kaça aldın?
A few minutes later. 1 hour later.
Valla.
2 yıldır bırakmışım neredeyse.
Kas hafızası belli oluyor çekerken. Spora gittiğim.
Ama şey ya.
Seninkini şey olduğu için görmüyorum da.
Ben 2-3 ay falan gittim, bıraktım.
<laughs> Valla.
Ya siktir git dedim.
Çok eskiden gittim.
Bak benim şey var. Eski şu fotoğraf var. Bu da 2024'ten.
2024.
Oğlum çıplak görsek çok şey deriz belki de.
<laughs> Ama harbi bırakınca çok şey oluyor ya. Böyle bir pişmanlık.
Aynen. Bu ben de yaşadım. Ben şimdi şeyde gittim.
Eskiden yapıyordun o zaman.
Yok.
Ha yok.
Ben 2 ay yaptım.
Hı.
Sonra Kıbrıs'a gitmeye falan olayları oldu.
E.
Kıbrıs'a gittikten sonra bu yazın Kıbrıs'taydım ben, çalışıyordum garson olarak.
Hı.
İnsan boşluğa düşüyor uzun spor yapmayınca.
Cidden boşluğa düşüyor.
Geldiğinde hemen duramadım zaten. Benim arkadaşla bir daha başladık.
En iyisi.
Bunlar.
<laughs>
Öyle ara sıra da şey geliyoruz buraya. Calisthenics falan yapıyoruz. Başladık yani, daha yeni oldu.
Calisthenics. O da iyi. Normalde onunla kadardır yapıyorsunuz?
Şey olarak calisthenics mi? Çok olmadı ya.
<laughs> Yeni mi?
Amuda kalkmayı denedik geçen sahilde.
Ha,
Amuda falan kalkmaya çalışıyoruz işte. Burada bir de barfix muscle up atmaya çalışıyoruz da yemiyor.
ha, iyi de. <laughs> O biraz zor.
O çok zor ya.
<laughs> İyi ya.
Öyle hani. Çektiğini bile emin değilim de.
Çekiyor. Yanıp sönüyorsa çekiyor.
Valla. 24 saat böyle çekiyor mu full?
<laughs> 3 saatlik şey var.
3 saatlik şarj yani.
Ha.
A few minutes later. 1 hour later. 24 hours later. 1 week later. One eternity later.
Be pezevenk yatsana, sabahın köründe kalkıp okula gideceksin.